Merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank ile beraberiz. Sağ altta canım chatim sizlerle olacak. Oregon'dayız. Bayağıdır solo rank maçlar atmıyordum. Bu aralar birazcık seriye bağladım sizin için. Güzel güzel maçlar izlettirmeye çalışıyorum. Geçti Onurcuğum. Yine Oregon. En son Oregon'da bir team kill atmıştım. Onun telafisini sonra çok tatlı bir şekilde toparlamıştım. Montagne banı bence gereksiz. Bu evrede belki Dokkaebi bile... Aa dur. Dokkaebi'yi banlıyorlardı. Dokkaebi'yi ben alırım diye belki. Ya da isterim diye Montagne banladım. Şimdi de Clash seçeneği geliyor. Bence Fenrir. Çok güzel. İyi, boğazım bir garip bir ağrı var ya. Benim fısfısım nerede ki? Boğaz fıs. Tam da mıydı acaba? İlaç kutum neredeydi? Yaşlılık zor chat. Kral, bütün sadakat puanlarımı lose'a bastım, bir ümit. Vallahi YouTube'a giden maçlar genelde win almak için kan ter dökülen maçlardır. Bunu YouTube bilir. Değil mi YouTube? O yüzden hani senin hayali biraz beyaz çöp poşetine. Ruhart için bir ReemBey hay alabilir miyiz? Kendisi ilk defa abone olmuş. Yabancılık çekmesin. Teşekkür ederim Ruhart. Takımda Hard Breach alan yok. Bir değişiklik yapıp Hard Breach oynayabilirim. Burada size Hard Breach nasıl oynanılır onu gösterebilirim. Hakeza. Ben de atayım ReemBey hayımı. Selamlar Ruhart. Dedem ya.
To locate a bomb.
Genelde böyle support hem de gunfight'ı güzel olan bence, konuşurken kısayım sesi. Bence en ideal operatörlerden bir tanesi Ace. Oh, Echo var. Full 3 armor neredeyse.
Drone has located a bomb.
Rook Dog. Şöyle yapacağız. Buraya gireceğiz. Duvarı açacağız. Duvarı tutabilecek bir operatör almışlar mı ona bakmanız lazım. Ses kasalım abi. Belki bu duvarı kapatmayı bile şey yapabilirler, ihmal edebilirler.
10 seconds to insertion.
O geldi. Smoke'muş last. Çok güzel. Duvarı zaten tutan birisi yok.
5 seconds to insertion.
Direkt rush atıp
Proceed to bomb's location and defuse it. You have dropped it.
defuser'ı alır onlar.
The defuser has been secured.
Duvarı açabiliriz abi. Oraya bir yere thorn özelliği attı ama ona dikkat etmemiz lazım.
재장전.
Bir tanesini buraya atıyorum. Bu ikinciyi kırıyoruz abi. Aa, bu çok kötü gitti.
Cover the defuser.
Dur gölge. Dur oğlum. Bir daha bir drone yapalım.
Resource acquired.
Onun dönüşünü kesmem lazım. Ha, diğeri de orada ama. Benim gördüğüm bu değildi. Sanki. Değil mi chat?
4 last stop standing. The defuser has been recovered.
Tamam, çok güzel.
The defuser is no longer in your possession.
Echo Trophy, Echo Trophy. Onu da vururlar ya. Echo kamerası hacklemedi mi bizimkisi? Nereye gitti? Vallahi kedi bir çok dikkatimi dağıttı ya. Geldi bir şeyler yaptı. Şimdi yatıyor. Olsun ama en azından 3 kill aldık. Ben duvarı o şekilde açmayı seviyorum. Last seen trophy guys. Maybe on the wall. Yeah, armory. Armor hallway, armor hallway. Kali.
The defuser is now secured.
Right close Kali. Yep.
Defuser is online and active.
Çok güzel ya. Bizim şey iyi oynuyor. Diğer eleman bu değil de. Bunun oynayış biraz sümük sümük bir oyuncu. Aa, Zehu, thank you, thank you so much dude for raid.
Friendly, last operator standing.
Welcome guys. Gelen arkadaşımız yabancı. What's going on mate? Thank you so much. Aldık mı round'u? Bence aldık bu arada. He's outside. Oh nice. He's injured. Good job. Çok güzel round'tu.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Şimdi mesela duvarda bir şey olduğunda belki alttan falan açmaya yardım isteyebilirsin. Tek başınıza oynarken biraz zor ama işte Ace Mobile abi at özelliğini daha sonra peek'le, benim çok çok hoşuma gidiyor bu işlevi. O açıdan tercih edebilirsiniz. Tekrar Ace alıp oraya gider miyim bilmiyorum.
Rakip takım biraz dalgın olduğu için özlediğim Maverick Rush'ını yapabilirim. Ama farklılık olsun diye orayı Zero'yla da yapabiliriz abi. Hani sırf farklı şeyler yapalım. Neden olmasın yani. Bigocuğum 32. ayın kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Ekstradan da Tier 3 ile abone olduğun için de çok çok sağ ol.
Use your drone to locate a bomb.
Çok teşekkürler kral. Sağ olasın. Seviliyorsun. Var ol. Kali'nin pingi var zaten. Hile var ya.
Drone has located a bomb.
Hile fazla var. Ben de o yüzden YouTube'a video çıksın diye Smurf hesapla giriyorum. Adamlar aşağıya gitti. Gene bu operatörü oynayabiliriz bence. Neden olmasın? Elaları var. Hatch'i kapamaya gidiyor. Şuraya drone'umuzu saklayalım.
10 seconds to insertion.
Şöyle yapalım. Biz de buradan doğalım. Art Breacher'ımız dursun.
5 seconds to go.
Gun 6 alalım abi. Tamam mı?
Proceed to bomb's location and defuse it.
Gun 6 alalım. Daha sonradan neden Gun 6 diye soranlar olursa anlatırım. Zaten bir tane hatch açacağım için burayı açacağım. Ama dur. Evet burayı açalım abi. Güzel. Ne olur ne olmaz bu side'ı da dronelayalım. Tamamdır, bir şey yok abi. Ne olur ne olmaz bir de hatch altına bakalım. Tamamdır, bir şey yok. Şimdi o kamera aşağıya düşecek zaten. Ondan bir info alacağız. Şuraya Ela trap'i atmıştı buraya bir yere. Eğer görebilirsem buradan da bakacağım. Tamam. Özelliğim patladığı için gitmiş. Ela trap'i nerede göremiyorum. Bir tane de şuraya attım ki bizim takım pushluyor.
1 OpFor remaining.
Oh oh oh. Helal oğlum, takım Ela trap'i soldaymış.
The defuser is no longer in your possession.
Castro aldı. Yüzü düştü ama.
Kral seni yıllardır izlerim. Bu gece de beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim. Seviliyorsun kalp.
Secured.
Bekle geleyim kral. Sorun yok. Fight'a girme. Çok güzel.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Kral seni yıllardır izlerim. Bu gece beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim. Eyvallah kral, ben teşekkür ederim desteğin için. 6. ayın bu arada veren hayırlı olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Sen de seviliyorsun. Güzel abi. Çok bir şey yapmadım bu round. Round çok fazla bir şey yapmadım. Severim böyle roundları. Dalgın takımlar geliyor ya bu aralar. Farkında mısınız? Grim. Hard Bridge Grim. Karamsar işte karamsar. Çekingen. Ve takip ediyor musun?
We need to locate a bomb.
Hani evet takip ediyorum yeterli mesela. Evet takip ediyorum, üstüne sub olacağım. Çok huge bir destek. Hayır. Yani anladın mı? Hayır takip etmiyorum ama bir link atarsam belki düşünürüm. Kick ne yani, benden olmaz, gelmem. Karamsar'da şu an için düşünmüyorum. Hani takip etsem mi etmesem mi bilemiyorum. Hı. Evet, tekelleşme sıkıntı ya. O bu Rainbow'da da var abi. Rainbow'da mesela. Rainbow'un muadili bir oyun yok bizim için.
10 seconds.
Bir muadili bir oyun çıksa Rainbow'un çok güzel olacak ama yok.
5 seconds before insertion.
Full geçemem ya.
I'm not sure if Cav went in garage.
Benim öyle çok fazla bir izleyicim olmadığı için full geçemem abi.
Must locate and defuse a bomb.
Ara ara yayın yapacağım. Şu an droplar etkin olduğu için skin kutu falan düşüyor izleyiciye. Bunları kaybetmesinler diye. Burada devam. Caveira Interrogation atar mı bana?
No, garage is clear.
B özelliğine basacağım. Şimdi burada Mute Jammer var. Onu çok rahatlıkla alacağız. Hiç telaş yapmayın.
We own main lobby cam.
Alamıyorum.
We own shower corridor cam. He's got a cat cam, guys. Cav is ping one down. Come up. She may come up.
Bomb has been located.
Cav was backstairs.
Ah be.
Defuser is no longer in possession.
One in white. One in white. One in white. White stairs. White stairs.
We off main lobby cam, can you?
He's in white stairs. Nice, last white. White, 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 white. Trust me, white stairs. Hadi oğlum alın, çok iyi. This plant just protect.
Smoke screen out.
Evet, yani Kick platform olarak küçük sorunlara ev sahipliği yapıyor ama Armor stairs coming.
Bomb initiated. Protect the defuser.
Armor stairs.
Yeah, underneath me now.
You got this bro.
Oh, people.
I think half HP. Nice, good job.
Op 4 neutralized.
Nice.
Mission successful.
Ne var abi küçük sorun diyebileceğimiz, bence şu an dil kısmı yok Kick'te. Hani hangi dilde izlediğim vesaire gözükmüyor. Tamam mı? Benim için öner kısmı da çok bence kısıtlı yani. İlk başta 6 tane Türkçe kanal geliyor, sonra bir daha gelmiyor. Kredi kartı muhabbeti var. Eklediğim bir kart sonradan tekrar çıkarılmıyormuş. Sadece değiştirebiliyormuşsun. Opera'da çalışmıyor uygulama. O yüzden Chrome'dan şey yapacaksın. Uygulamada da sadece abone hediye edebiliyormuşsun. O yüzden telefondan Chrome üzerinden falan girmen gerekiyor. Hani öyle küçük küçük tatsız şeyleri var, o kadar. Bunlar hallolursa olur yani. Kick'teki 1300 abone
Secure the bombs.
Kaylozi yok, yanlışım var. Tam daha da fazla. Daha da fazla. 1300 aboneye eşit değil. 40 30 25 30 abone 1300 abone eşit.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Tamam mı? Shotgun aldım. Bizimkilere doyasıya rotasyon açıyorum.
Down to 5 seconds.
Çok fark var arada.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Twitch çok komisyon kesiyor. Yani bir abonelikten 1 lira 8 kuruş falan kazanıyorsunuz. Sürekli reklam vermen gerekiyor. Yani
Zero cam on the window over here, I'm ping one. On the
FPS oyuncusu bir yayıncısı olarak sürekli reklam veremem abi. Aksiyonu kaçırırsınız. O yüzden aralarda reklam veriyorum. Vesaire vesaire. Vision traplerimi henüz atmadım. Belki bir kill alıp chat'e dönüp şey yaparım. Tabii Kick'te şu an reklam olmaması da ayrı bir avantaj bence.
One in garage and one main door outside.
Raj geliyor. Draw attı. Ben side'a nasıl döneceğim?
Pulse one's coming back tower, he shot me through the floor in open. They're hacking everything.
Friendly, last operator standing.
Two at.
Attic one. Attic. Pulse, can you stop with the camping?
Ah be, ah be.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Prefire atmasaydı alırdım ya. Tüh, kafamı hiç kaldırmasam alırmışım.
Nice try.
Thank you, thank you. Nice call out by the way. Tüh. Çok çok iyi gidiyordum da. NT diyelim. Seviyorum ya bu Lesion Shotgun bu sezon bu haritada benim hani Ela Shotgun'ın alternatifi olarak güzel oldu. Info falan alırken de tatlı oluyor. Elemanlar şey oynuyor bu arada. Belki Moze alabiliriz ya da Mute alabiliriz engel olmak için de. Ben engel olmak değil de biraz daha fight'a devam etmek istiyorum. Başladığımız işi bitirelim. Bu Tegra 3 saat daha olur mu bilmiyorum kral ya. Bakarız. Ya 3 saat olmaz da.
Bomb.
Belki yarım saat, belki o da. Şimdi Kick platformunun ekstradan hani <clears throat> adamlar zaten şu an zarar ediyor platform olarak ama adamların amacı bu tekel mantığını bitirmek. Yani Twitch'teki tekelliği bitirmek.
10 seconds remaining.
Ya ben Twitch'teki kitlemi ve Twitch'te yaptığım yayınları seviyorum. O yüzden Twitch'i komple bırakamam zaten.
5 seconds and counting.
Ama Türkiye'den çoğu yayıncı geçiyor ve hani bir yerde benim de nasıl desem hani gidip şey yapmam lazım.
Bomb location secure.
Yavaş yavaş orada da yayın açmam lazım ki oldu da bütün topluluk geçerse temelimizi atmış oluruz. Normalde burada biliyorsunuz dronları almıyorum ama alacağım. Karşı takım çok drone yapıyor. Başladığımız işi bitirebilecek miyiz bakalım. İşin özeti bu şekildeydi. Lazer takılı. Lazerimizi görüp vurabilirler bize. O yüzden çok camlardan bakmayalım. Gerçi elemanların da buraya gelme niyeti yok gibi. Alalım. Hala camda mı göremiyorum. Bence plant atacaklar bu arada. Neler oluyor? Nice hocam. Oğlum ne oldu yukarıda? Kanka füze atsaydınız. Ne oldu lan öyle?
Your location has been compromised.
Ya bandit öleceğim, dikkat et.
Op 4, last operator standing.
Nerede last?
Op 4
Well played, guys.
Nice, good job.
eliminated. Mission successful.
GG. Güzel abi. Bir Oregon maçımız daha win'le sonuçlandı. Yukarısı acayip karıştı ya. Acayip karıştı yani. Yine MVP'yiz. Yine tatlı bir MVP'likle bitiriyoruz. 4-1'lik Oregon maçı özlenen solo maçların tatlılarından bir tanesi daha iyiydi. Bakalım. Hadi Chopan ve Fortnite HD YouTube kanalına honorumuzu attık. Karşı takım da bize küfür etmediği için F5 onları da honora attım. Evet YouTube. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki bakalım solo rank maçlarda neler olacak, neler yaşayacağız hep beraber göreceğiz. Eğer ki canlı yayınları kaçırmak istemiyorsan aşağıdaki açıklama kısmından hem Twitch'e hem de Kick'e gelebilirsiniz. Nerede yayında olduğumu merak ediyorsanız da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada genelde duyuru yapıyorum. Baktığınız hiçbiri yok. Discord kanalında da yine duyurular bölümünden nerede canlı yayındaysak oraya gelebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Bay bay.